birlikte kanalımızda kanalımızın ismini ve profil fotoğrafını nasıl değiştireceğiz ona bakacağım. Aslında bu çok kolay. Böyle direkt ben Google'a gireyim, oradan şeyleri açayım. Yok. Direkt ben gir. Kanalımıza giriyoruz. Ondan sonra bakın burada oyun meraklısı. Bakın burada profil fotoğrafı, şurada ayarlar butonu var. Ona tıklıyoruz. Ondan sonra fotoğraf şeyi var. Fotoğrafa tıklıyoruz. Oradan e, ben bunun kalmasını istiyorum. Ama siz istediğiniz gibi oraya tıklıyorsunuz. E, galerinizdeki fotoğraflar çıkıyor. Oradan istediğinizi seçip kaydete tıklayınca oluyor. Ben bunun kalmasını istiyorum. E, adını nasıl yapıyoruz? Direktmen orada kalem var. Kaleme tıklıyoruz. Oyun meraklısı yerine oyun gezegeni. Ne dersiniz? Biraz güzel olmuş değil mi? Oyun gezegeni. Yeni kanalımızın ismi, kan, yeni kanal demeyelim de kanalımızın ismini değiştirdik. Tamam diyoruz ve hayırlı uğurlu olsun artık, başka ne diyeyim. Buradan da böyle şartlar var falan. Oradan da yapabiliyorsunuz. Ee, arkadaşlar bu, bugün videodan bu kadar. Diğerki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Kanala like atmayı ve abone olmayı da unutmayın.